Bu vesileyle İsrail'in Kudüs'te sergilediği ve tüm Müslümanları rencide eden uygulamalarını şiddetle kınadığımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Nitekim dünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantımızda da bununla ilgili kararımızı aldık ve basın açıklamasına da bunu derc ettik. Filistinlilere yönelik cinayetlerine, baskılarına, zulmüne her gün yenisini ekleyen İsrail, bölgeyle birlikte tüm dünyayı tehdit eden tehlikeli bir politika izliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere tüm dünyayı, özellikle de İslam ülkelerini İsrail'e karşı harekete geçmeye davet ediyorum. İsrail, Osmanlı'nın Kudüs'te asırlar boyunca uyguladığı adaletli, her inanca, her kökene saygılı yönetim tarzını örnek almalıdır. Buradan bir kez daha hatırlatmak isterim. Osmanlı Devleti İspanya'da zulme uğrayan her inançtan insana kucağını açarken o topraklarda kalan Müslümanlar soykırıma maruz kalıyordu. <clears throat> Osmanlı'nın adalet anlayışını Kanuni Sultan Süleyman ile Şeyhülislam Ebu Suud Efendi arasında geçtiği rivayet edilen şu ifadelerin çok güzel anlattığına inanıyorum. Kanuni Sultan Süleyman Han, meyve dalına konsa bir karınca, vebali olur mu karıncayı kırınca diye sorduğunda Ebu Suud Efendi kendisine, yarın hak divanını kurunca Kanuni'den hakkın alır karınca diye cevap vermişti. Bugün dünyaya yeniden bu adalet anlayışını yaşayarak, yaşatarak göstermemiz gerekiyor. Çünkü bugün de dünya düzenine yönelik ilk ve en önemli çıkışı hamdolsun millet olarak biz yaptık. Ve dikkat ederseniz en geçerli eleştiriler adalet kavramı üzerinden yöneltiliyor tüm dünyaya. Suriye'de devam eden hadiseler bu ülkede yaşayan insanların maruz kaldığı büyük bir adaletsizlik değil midir?
Bu adaletsizliğin bedeli 370 bin kaybedilmiş can. 5 milyonu ülke dışında ve 7 milyonu ülke içinde olmak üzere yerinden yurdundan olmuş, mağdur edilmiş 12 milyon insan olarak önümüzde duruyor. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların mevcut yapılarına yönelik eleştirilerimizin özünde de küresel sistemde gördüğümüz adaletsizlikler vardır. Bu kardeşiniz dünya beşten büyüktür derken, bu itirazını yükseltirken işte bu adaletsizliğe karşı bir isyanımın ifadesini kullandım aslında. Çünkü dünyadaki 200'e yakın ülkeyi siz kalkıp da 5 ülkeden bir tanesinin iki dudağı arasına mahkum edemezsiniz. Bu Birinci Dünya Savaşı'nın şartları olabilir. Ama bugün artık o şartlar yok. Bunlar çok geride kaldı. Her şey güncellenirken bunun da güncellenmesi gerekir. Ve bu güncellenirken de birçok alternatifleri hepsine söyledim. Kimi görüyorsam en büyüğünden en küçüğüne kadar söylediğim şudur. Burada kaç tane üye var? 5 tane daimi üye var. Bunun yanında 10 tane geçici üye var. Tamam, bunu icabında 20'ye çıkar. Dönerli sistemle bir yıl, 2 yıl neyse buradaki 20 ülkenin 20'si de daimi üye hüviyetine sahip olsun. Ondan sonra ikinci bir 20 ülke. İkinci bir 20 ülke. Arka arkaya gelsin. Ama burada bir şeye dikkat edelim. Tüm kıtaların bu 20'nin içinde nesi olsun? Temsilcisi olsun. Tüm dinlerin temsilcisi olsun. Dolayısıyla hiçbir ülke <clears throat> benim burada temsilcim yok demesin. Şu anda bu 5 tane daimi üye içerisinde bir tane halkı Müslüman olan ülke yok. Bu 5 tane daimi üye ülke içerisinde dünyadaki tüm kıtalar temsil edilmiyor. Böyle adalet olur mu? 3 tanesi zaten Avrupa. Ortada her şey. Öbür tarafta bakıyorsunuz. Bunun yanında ben Rusya'yı da Avrupa olarak telakki ediyorum. İşte Amerika, Çin.
Yapı bu. Bunun adil bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Ama bunu çok fazla söylersen seninle ilgili de iyi düşünmezler. Tamam da yani bunu bu fakir söylemeyecek. Bir başkası söylemeyecek. Bir başkası söylemeyecek. O zaman kim söyleyecek? Yani birilerinin bunu söylemesi lazım. Kur'an-ı Kerim Allah'ın adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder hükmüyle bizlere bu konuda nasıl davranmamız gerektiğini gösteriyor. Atalarımız adaletle zulüm bir arada bulunmaz demişlerdi. İşte bunun için 2001 yılında partimizi kurmak için yola çıktığımızda aklımıza gelen, cezaevinden yeni çıkmışım. Dedim ki biz 81 vilayette bir kamuoyu araştırması yapalım. Bilimsel olsun. Ve 42 bin denek üzerinde, böyle bir kamuoyu araştırması yoktur. Biz 42 bin denek üzerinde bir kamuoyu araştırması yaptık. Orada hem parti adını sorduk. Kurucuların arasında kimlerin bulunmasını istersiniz? Logo olarak, amblem olarak nasıl bir amblem istersiniz? Falan buna benzer sorular. İşte orada geldi. Soruların bir tanesi de çok önemliydi. Bir parti kurmaya ihtiyaç var mı? Oradan aldığımız cevaplarla partimizi kurduk. Adalet ve Kalkınma oradan geldi. Ve bununla kalmadık. Kurucuların isimleri hep oralardan geldi. Bir havuz oluştu. Ve o havuzla adım attık. İşte orada ne vardı? Orada milli irade vardı. En geniş anlamda milli iradenin tecessüs ettiği böyle bir yapı 16 ayda bizi iktidara getirdi. Bizim zaten asıl olan anlayışımız nedir? En geniş manada feşavirhum fil emrdir. İşlerinizde istişare ediniz. Bu istişareyi yaptığınız zaman mahcup olmazsınız, mağlup da olmazsınız. Ve bunu yaptık, hamdolsun. Ne mahcup olduk, ne mağlup olduk. Ve bu süreç içerisinde de alınan neticeler ortada.
Hazreti Mevlana adaleti çok enteresan, bir nimeti yerine koymak olarak ifade ediyor. Zulmü ise bir şeyi konmaması gereken yere koymak olarak ifade ediyor. Adaletle zulüm arasındaki ince çizgiyi böylece ifade etmiş oluyor. Elbette bir mesajın, ki bu mesaj burada çok önemli, en büyük muhatabı adaleti tesis etmekle yükümlü sizlersiniz, hukuk insanları. Bu çok önemli. Vicdanları yerine başka bir takım güçlerin emirlerini ikame eden hukukçular ülkemize ve milletimize gerçekten çok büyük zararlar vermişlerdir. Ve şunu çok açık ve net söylüyorum. Bir cumhurbaşkanınız olarak değil, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Biz emri haktan almalıyız. Haktan. Haktan başka hiçbir yerden. Asla. İradesine ipotek koyduranlardan adalet beklemeyin. Kesinlikle. Eğer bu irade hakka teslim olursa, kula kul olmazsa Allah'ın izniyle orada başarıyı yakalarız. Ve hakka teslim olan ve kula kul olmayan zaten evvelallah hiçbir şeyden çekinmez ve atacağı adımı, vereceği kararı, savunacağı davayı da buna göre savunur. Değerli kardeşlerim, ülkemizin yakın tarihinde adalet konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız, çalkantılı dönemler geçirdiğimiz bir gerçektir. Kurtuluş Savaşı yıllarında ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde faaliyet gösteren İstiklal Mahkemelerinin kararları hala tartışma konusudur. Bunu sizler benden daha iyi bilirsiniz. 27 Mayıs 1960 darbesi demokrasiyle birlikte en büyük darbeyi adalete vurmuştur. Yassıada mahkemeleri milletimizin vicdanında öyle derin yaralar açmıştır ki bugün dahi şehit Abdülhamit, şehit Başbakan Adnan Menderes ve arkadaşlarını anarken insanlarımızın gözleri